Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz öğretmenim, siz?
İyiyiz öğretmenim. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim çocuklar. Neler yaptınız hafta sonu?
Öğretmenim, ben Beyza'nın yanına gittim.
Parkta oynadık öğretmenim.
Biraz parkta oynadık. Sonra ben çok ince giyinmiştim.
Evet.
Sonra ben hasta oldum. Birazcık sesim böyle.
Çünkü dondurma yedik.
Evet, teşekkür ederim öyle öğretmenim.
Geçmiş olsun. Ben de hafta sonu ailemle beraber fidan dikmeye gittim çocuklar.
Aa,
Ama çevreyi görseniz var ya inanamazsınız. Bir sürü şey topladım. Bunların hepsini size göstermek için getirdim. Aslında biraz da doğaya yardımcı olmak istedim. Şimdi buraya neler topladığımı çıkarayım da görün. Hepiniz görebilir misiniz bilmiyorum ama birazdan birini kaldırırım söyler.
tamam öğretmenim.
Merak ediyor musunuz neler topladığımı?
Evet öğretmenim, şişe gördüm ben bir tane.
Evet. Daha neler göreceksiniz inanamayacaksınız.
Öğretmenim, bizim oturduğumuz yerde kocaman bir şişe var. Biz onun içine mavi kapak atıyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Bunu sonra konuşalım ama sen bunu bize sonradan bahset, arkadaşlarına bilinçlensin.
Tamam. Tamam öğretmenim.
Bu poşeti de bu arada oradan topladım. Gel bakalım Şeyma, neler olduğunu tek tek arkadaşlarına göster çevrede. Ben çok şaşırdım açıkçası.
Tamam. Bir tane süt şişesi var.
Evet.
Ama bunu nasıl çöp dışarı atmışlar ki?
Anlamadım ben de.
Öğretmenim. Bunun adı neydi?
Kapak diyelim biz buna.
Evet. Bunu annem bana hep böyle oynamam için veriyordu.
Evet.
Bakın balon var.
Evet. Demek ki şişirmişler, patlamış ve yerden almamışlar.
Aa, öğretmenim bir tane şarj kablosu var.
Evet.
Öğretmenim bu pil değil mi?
Evet, bir de pil atmışlar. Demek ki pil bitmiş.
Yere pil atmışlar.
Bu yüzden de atmışlar yere.
Öğretmenim su şişesini de atmışlar.
Su şişesini çok görüyorsunuz değil mi çevrenizde?
Evet öğretmenim.
Evet.
Evet.
Öğretmenim ceviz yemişler. Cevizin pisini de atmış bunlar.
Evet. Çekirdek kabukları da vardı fakat ben onları artık hani toprakla o kadar özleşmişti ki getiremedim çocuklar.
Öğretmenim bir tane yara bandı atmışlar.
Evet.
Ondan sonra ip atmışlar.
İp.
Öğretmenim bu alışveriş fişi değil mi?
Evet, dekont atmışlar yere.
Dekonta. Öğretmenim bunlar da plastik.
Islak mendil, evet, ıslak mendil jelatinini atmışlar çocuklar. Sonra işe yaramayan broşürleri,
Öğretmenim bu da
ders notu. Demek ki bazı insanlar çok sorumsuz, ders notlarıyla bile işi bittikten sonra atıyorlar.
öğretmenim çakmak bile atmışlar.
Evet. Demek ki
Ama ya bu tutuşursa?
evet, çakmağın gazı bitmiş diye güvenerek atmışlar ama ne kadar zararlı değil mi?
Evet.
Çubuk kraker yemişler. Çubuk krakerin poşetini atmışlar.
Çubuk krakeri bile atmışlar, evet.
Sonrasında şeker yemişler. Şekerin jelatini.
Bu da peçete, buruşturulmuş peçete.
Evet. Ve poşet değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Ve bunlar ne kadar tehlikeli.
Ne kadar çok.
Bakın bunu da atmışlar.
Evet. Şimdi size bir şey soracağım. Bu kadar çöp gördünüz. Siz bunların arasında en çok hangisini yere atıyorsunuz?
Öğretmenim <clears throat>
Ben abur cubur paketlerini atıyor olabilirim birazcık.
Sen Meral.
ben de galiba sushi içtikten sonra atıyor olabilirim öğretmenim.
Sen Şeyma'cığım.
Öğretmenim ben bazen sakız çiğnedikten sonra sakızı yere atıyordum.
Evet. Peki burada en atmayacağın ne senin? Mesela annenler uyarıyordur illa ki. Neyi atmıyorsun hiç?
Öğretmenim ben su şişesini atmam.
Hı hı.
Bir de bizim oturduğumuz yerde bize uyarı yaptılar.
Hı hı.
Dediler ki bu kapakları dediler atmayın. Ben onu size soracaktım, hep sormayı unutuyordum.
Hı hı.
Dediler ki atmayın. Bunları topluyorlar.
Topluyorlar değil mi? Evet.
Böyle bir tane büyük şişe var.
Hı hı.
Onun içine atıyoruz. En çok bunu atmıyorum ama galiba çöpe.
Evet. Çünkü mavi kapaklarla engelli vatandaşlarımıza tekerlekli sandalye alıyoruz.
Tekerlekli sandalye.
Bunun bilincindeyiz değil mi?
Evet öğretmenim.
Demek Şeyma'nın en atmayacağı burada su şişesiymiş. Peki Beyza sen gel. Teşekkür ederim Şeyma'cığım. Sen geç.
Öğretmenim ben çok büyük olan çöpleri atmam, mesela su şişesi. Bu çok büyük bence ve çok kirli gösterir etrafı.
Evet. Bunu atmazsın değil mi?
Sonra çakmak da atmam çünkü benim çakmakla bir işim yok.
Öğretmenim çakmağı atmışlar ama şimdi çakmak ya tutuşursa?
Evet. İnsanlar bilinçsiz Şeyma'cığım. Ne kadar doğaya zarar verdiğini farkında değil aslında.
Bir de yediğim şeylerin böyle kabuklarını da atmam. Bunlar çok çirkin görünüyor bence.
Evet. Çekirdek falan yiyince atıyor musun peki yere?
Bazen atıyorum.
Anladım. Peki geç sen de. Meral sen peki burada bak süt şişesi, broşür kağıtları, ders notları, pil, balon, pet şişe, ip, ceviz kabukları, peçete her şey var. Bunlardan sen hangisini atmazsın en çok?
Öğretmenim bizim evde pil hiç atmayız. Onları biriktiriyor annemler. Ama sonra ne yapıyorlar bilmiyorum.
Hı hı. Çok güzel. Bakın aileleriniz hakkında bilgi sahibi oluyorum böylelikle. Şimdi ben de <clears throat> bunlardan sonra size bir tane şey okumak istiyorum. Metin. Bakalım metinden sonra soruları var, yanıtlayalım.
Çöpteki dayanışma. <clears throat> Çöp kutusunda telaşlı bir gündü. Konserve kutusu ağlamaklıydı. Buradaki atıklar bana hiç benzemiyor. Metal arkadaşlarım nerede? Diye söylendi. O sırada çöp kutusunun kapağı açıldı. Şangır şungur bir ses duyuldu. Şişe, yavaş olsana, neredeyse kırılacaktım dedi. Atılan cam bir şişeydi. Cam şişe ile konserve kutusu üzüntüyle konuşmaya başladı. Konserve kutusu, daha önce bir içecek kutusuydum. Şimdi ise bir konserve kutusuyum dedi. Cam şişe üzüntüyle iç çekti. Ah neler neler olmuşsun. Ben ise henüz yeni üretilmiştim. Bundan sonra bir kase olabilirdim. Yiyecekleri taptaze tutardım. Aslında bir süs eşyası olmak da yakışırdı bana diye devam etti. Konserve kutusu ile cam şişe endişeyle beklerken çöp kutusunun kapağı yeniden açıldı. <coughs> Temizlik görevlisi, "Aa, sizin ne işiniz var burada?" dedi. İkisini de alarak farklı kutulara koydu. Onlar için artık yeni bir macera başlıyordu. Şimdi size 3 tane soru soracağım. Bakalım siz neler yanıtlayacaksınız. Konserve kutusu daha önce ne olarak kullanılmıştır?
Bir daha söyler misiniz öğretmenim?
Konserve kutusu daha önce ne olarak kullanılmıştır sizce?
Yiyeceklerin konduğu bir kutu olarak kullanılmış olabilir.
Sen nerede görüyorsun Şeyma konserve kutularını?
Öğretmenim, annem kışlık yaptığı zaman sanki onları kullanıyor.
Ama böyle hani biz marketlerde alıyoruz ya, mısırlar oluyor.
Öğretmenim tamam hatırladım. Salçada gördüm.
Evet, süpersin. Meral sen?
Öğretmenim mısır koyuyorlar ya içine.
Evet, süper.
Orada da görmüştüm.
Temizlik görevlisi konserve kutusu ile cam şişeyi neden farklı kutulara ayırmıştır sizce?
Çünkü ikisinin de görevi farklı olduğu için.
Sence Şeyma?
Öğretmenim yani acaba onların da yardım ettiği bir şey mi var? Mesela kapaklar gibi.
Olabilir. Bakalım. Sence Meral?
Öğretmenim birbirine karışmasın diye de olabilir. Mesela cam kırılırsa metallerle arasında cam kırıkları eline batabilir almaya çalışırken. Bilmiyorum öğretmenim.
Evet. Peki siz evinizde cam şişeleri ve konserve kutularını bir arada mı atıyorsunuz yoksa başka yerlere mi atıyorsunuz?
Biz birlikte atıyoruz.
Biz de birlikte atıyoruz öğretmenim.
Siz Meral?
Aslında biz de birlikte atıyoruz. Tek bir tane çöp kovamız var. Her şeyi onun içine atıyoruz öğretmenim.
Çoğumuz öyle yapıyoruz aslında, değil mi? Aslında bu gördüğümüz buradaki bütün çöp yığınlarının hepsini de biz bir arada atıyoruz genellikle.
Evet.
Nadir dediğiniz gibi mesela pil ayrıştırılabilir bir şey. Sonra da Şeyma'nın dediği gibi mavi kapak detayı. Bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Peki bugün Şeyma hiç çöp attın mı kızım dışarıda ya da evde ya da okulda?
Öğretmenim attım. Bir tane kek yemiştim.
Hı hı.
Evden çıkmadan yediğim için evdeki çöpe attım onu.
Hı hı.
Öyle.
Peki sen Beyza, bugün bir çöp attın mı?
Ben de poşeti çöpe attım öğretmenim.
Poşette ne vardı?
Poşetin içinde birkaç tane abur cubur paketi vardı. Bir de su şişesiyle peçete.
Peki sen Meral?
Öğretmenim ben de teneffüste suyum bitince su şişesini attım. Aslında normalde benim evde kendi su şişem vardı, cam şişe. Onu kullanıyordum sürekli çöp olmasın diye ama unutmuştum.
Hı hı.
Bu yüzden de kendime bugün pet şişede su aldım. O bitince de onu çöpe attım.
Hı hı. Peki çöp kovasını açtığınız zaman içinde bir şeyler gördünüz mü? Başka atık mesela sizin attığınız ya da arkadaşlarınızın önceden attığı, dikkatinizi çeken bir şey gördünüz mü çöplerde? Hani şu atılmıştı öğretmenim, şu gözüme çarptı dediğiniz.
Öğretmenim gözüme sadece gazoz şişesi çarptı bir tane camdı diye.
Hı hı.
Çünkü tekrar birisi çöpe attı çöpe.
Hı hı.
Bum diye bir ses geldi.
Hı. Peki sen Beyza ne gördün çöpte böyle büyük veya dikkatini çeken?
Ondan.
Ben şey gördüm öğretmenim, bir meyve suyu kutusu atmışlardı. Kutunun içinde meyve suyu vardı ve içine dökülmüştü. Çok pis bir koku yayılıyordu diğer çöplerle karıştığı için.
Sen Meral?
Öğretmenim bahçede bir tane çöp kovası var ya, onun içinde defter gördüm.
Hı hı.
Biri defterini çöpe atmış. Herhalde bittikten sonra atmıştır.
Anladım. Tamam o zaman biz biraz daha dersimize devam edelim.